İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Caine. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingerla, Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle, güneşten ve aydan daha ötede.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış. Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç.
Var mı?
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bu...
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Caine, seni seviyorum.
Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Niye böylesin ki sen? Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar. Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
İsmim mi?
Yani hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde.
Şeye ne dersin? X dıdıcıcı.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey, olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta. Seni parazit!
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs> Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır.
Ve nasıl?
Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım. <laughs> Ah Bubble, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu? Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak. Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa doğru. Benim halt yemem.
Caine! Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi? Hadi anacığım, selametle.
Acı çekiyorum burada.
Hop. Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazır.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz. Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış. Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Kulağa geliyor.
Bubble, iyi ki sansür. Bubble bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve %57 daha sürükleyici olacak.
Şey...
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş.
Sağ ol, bırakmaya çalış.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım. Bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
NPC'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla NPC'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir. Hepiniz burada ne yapıyorsunuz bakayım? Macera zamanı! Bugünün macerası Mildenhall Malikanesi'nin gizemi. Doğru duydunuz. Bu büyük ürkünç malikanenin tepeden tırnağa paranormal olaylarla dolu olduğuna dair söylentiler dolanıyor. Bu evin esrarengiz sırlarını öğrenip elinizden geldiği kadar hayalet aktivitelerini tespit etmek size düşüyor. Ve ayrıca bu defa... Zooble nerede? Bu macerayı aşırı havalı ve ciddi yaptım. Sırf onun için. Ne? Bilmem. Ben patron değilim ki. Aa, dur evet öyleyim. <laughs> Neyse. Herkes portalın içine. Macera sizi bekliyor. Zooble dışarı çık. Sadece konuşmak istiyorum. Ah, doğru ya.
Başından beri bunu yapabiliyor muydun?
Zooble, sadece neden tüm inanılmaz maceralarıma katılmayı özellikle reddettiğini bilmek istiyorum. Bubble'ın hislerini inciteceksin bak.
Bubble'ın öyle mi?
Boş ver Bubble'ı. Sen ne hissediyorsun peki? Zihninden neler geçiyor Zooble?
Ben bunu yapmasam.
<laughs> Ne kadar da gülünç. Başka?
Hayır, yani sana sorunumun ne olduğunu söyledim zaten. Sadece hiç hatırlamıyorsun çünkü... Boş versene.
Zihnim bal mumu kaplı bir Hindistan cevizi gibidir. Buraya giren bir daha hayatta çıkamaz. Maceralarımı nasıl senin için daha ilgi çekici hale getirebilirim?
Bak, işte sorun da tam olarak bu. Tek düşündüğün kendi maceraların. Derdin maceralarla bile değil. Yani... <clears throat> Unut gitsin. Eminim bilmiyorsundur bile.
Zooble bak, çok havalı bir arı çizdim. Hayır, maceralarımla misafirlerime işkence etmiyorum. Verdiğim hasarlar %100 kaza eseridir. Savaş suçlularınınki gibi.
Konumuz bu değildi zaten. Maceralar o kadar umurumda değil ki.
O zaman sorunun ne Zooble? Hatırlamaya çalışıyorum ama ne sen ne de beynim bana ne olduğunu söylemiyorsunuz.
Ah, Sorun benim, tamam mı? Kendimi bir türlü sevemiyorum. Bu vücuttan da çıkabilen parçalarımdan da nefret ediyorum. Sadece iyi hissettiren bir yanım olsun istiyorum.
Aa evet, neden hatırlayamadığımı hatırladım. Çünkü o sorunun zaten halloldu. Direkt hoşuna gitmeyen Zooble parçalarını yenileriyle değiştirsene.
Buraya geldiğim ilk günden beri bunu yapıyorum zaten.
E o zaman maceralara dönelim.
Unut gitsin.
Unutmak mı?
Unut gitsin işte.
Ama neyi?
Caine, aptal maceralarından kimse haz etmiyor.
<laughs> Bu iyiydi Zooble.
Kimse bir şey söylemiyor çünkü Ragatha fazla iyi niyetli. Jax milletle uğraşmaktan zevk alıyor. Gangle utangaçlığından susuyor. Kinger zırt deli ve Pomni her macera sonrası daha da travmatize oluyor.
Aa Zooble, Zooble, Zooble. Maceralar benim sanat eserim. Ben maceralarla var oluyorum. Yalnız bunda iyiyim. Ve yani demek istediğin iyi olduğum şeyde ne kadar berbat olduğumsa bu <laughs> oldukça...
Bu kimin terapi seansı demiştik?
Ha, evet, sorunlu davranışlarının derinlerine inmeliyiz. Sana bazı lekeler göstereceğim, sen de aklına gelen ilk kelimeyi söyleyeceksin, tamam mı? Şimdi ise Vahşi Batı en başından gerçek bir yön mü onu merak ediyorum. Amanın, görünen o ki herkes macerayı tamamlamış buraya geliyor. Çabuk terapi yapmamışız gibi davran.
Pekala.
Hoş geldiniz benim miyavlayan sütçü kızlarım.
Bize bir daha öyle seslenme.
Olmasın.
Birileri macera mı dedi?
Yo.
Bugünün macerası manyak psikopat kasabın korkunç laneti. Doğru duydunuz. Her yer kanlı insan etiyle kaplanmış ve var ya berbat kokuyor. Dayanabileceğinizi san...
Tamam, dur dur. Korkunç maceralara ara versek lütfen.
Seveyim ki ben.
Ama ağlayacaksanız oynamayalım. Madem öyle fikir verin.
Verdik. Öneri kutusuna hiç bakmadın mı acaba?
Doğru diyorsun, ben bunu unutmuştum.
Belliydi.
Öneri kutumuz mu var?
Var ama yok.
Bubble kapa şunu. Zooble'ı pinyataya dönüştürdüğümüz ve sonrasında öldüresiye dövdüğümüz bir maceraya ne dersiniz?
Benimki.
Hadi ya.
Jax'in çenesini kapadığı bir maceraya ne dersiniz peki?
Ay çok üzüldüm.
Bir de üstüne ketçap mayonez ister misin?
O zaman hepimizin fast food mekanında çalıştığı bir macera olsun. Al sana normal.
Kimin bu?
Evet, bu da demek oluyor ki bugün Patso restoranında kan ter gözyaşı dökeceksiniz. Ve sen de vardiya müdürüsün.
Cidden maceramız bu mu olacak?
Doğru. Eşsiz yeteneklerin sayesinde vardiyacı başı olmayı sonuna kadar hak ettin. Başladım mı durmam. İlham perilerim beni dilledi. <laughs> Bu garipti.
Peki, hadi ben kaçtım.
<laughs> Yine mi?
3 kuruşa kölelik yapmayacağım.
Oo, buldum. Eğer oyundan çıkarsam yerime Zooble geçemez mi?
Ne? O iş öyle olmuyor ki.
Harikasın Kinger. Seni tekrar aramızda görmek güzel Zooble.
Ne? Şaka mısın sen? Beni bu aptal maceraya zorla sokamazsın.
Sus bakalım şimdi.
Sanırım bu işe bir şans vereceğim. Bir zamanlar vardiya müdürüydüm sonuçta.
Neyi bekliyoruz o zaman? Kaymaz ayakkabılarınızı iyice bağlayın. Çünkü herkes iş başına.
Ben idareye telefon edeceğim.
Merhaba.
Merhaba Caine. Bir çalışanımız sıkıntı çıkarıyor da senden rica etsem gün sonunda berbat iş ahlakıyla işleri zorlaştıranlara ceza verebilir misin acaba?
Bekle, ne?
İşte bu. Maceramı güzelleştirdin resmen. Müthiş fikir Gangle. Sıkıntı çıkaran çalışanlara acı dolu bir ceza vereceğimden emin olabilirsin. Tamam bakalım. Çalışan verim raporunu aradan çıkaralım. Sonuçlar. Üretkenlik tam, müşteri memnuniyeti tam ve pek çok satış yapılmış. Fakat şöyle bir şey var ki mesainden biraz erken çıkmışsın ve ardından kafayı yiyip trafiğe savrulduktan sonra sana kamyon çarpmış. Bak, böyle bir mevkideyken otoriteni kötüye kullanırsan ve suçu başkasına atarsan kendi başın yanmaz ve puanın da düşmemiş olur. Ne dersin?
Hayır, bu benim sorumluluğumdu. Ben sadece fazla baskıya gelemedim.
O zaman bu senin ortalama puanını B artı yapacak. Nasıl, iyi mi? Cevap yok. Seni anlıyorum. Her yönetici benim gibi sabırlı ve merhametli değil. Ve rapor tamam. Sana iyi günler dilerim. Ne iyi bir patron. Hoş geldiniz kalpli şekerli kağıt buketlerim.
Bu kez güzel gitti herhalde.
Ah Zooble, seni uyumsuz nakit piyano, seni paramparça ederim. Yapıcı eleştirilere hep açığımdır.
Tabii ama kale almazsın.
<clears throat> Yeter artık. Zooble hariç hepiniz buraya gelin.
Millet, size geleceğe yönelik bazı macera fikirlerimi sunacağım. Hepinizden görüş alacağım. Ne düşünüyorsunuz bilmek istiyorum.
Ben uyuyacaktım ya.
Harika, işte ilki geliyor. Hep birlikte muhteşem sihirli çikolata fabrikamı gezip birer birer iş güvenliği ihlallerinden dolayı ölüyoruz. Bir diğerinde bilinçli bir kardiyovasküler sistemi Amerikan ordusuyla savaşıyor. Ya da kıyamet sonrası bir nükleer çölde bütün zaman boyunca size laf sokan telepatik bir köpekle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ne dersiniz? Bir şeyin kötü gitmediği bir hikaye nasıl ilgi çekici olabilir ki? O zaman hani gerilim tehlike?
Bir de seks apel kısmı var tabii.
Neden bahsediyorsun sen?
Bana sorarsan tekrar öneri kutusuna bakman hiç fena olmaz. Oradan çıkan macera kötü değildi.
Sen... Değil miydi?
Yani
Peki ya siz? Ayranım dökülmesin hem Caine gönlümü hoş etsin. O nasıl olacak peki? Dun mu Bubble? Oyuncak kutusundaki karakter diğer zeki yapay zekaları uzun süre serbest bırakmamızı istiyor.
İğrenç.
Zippy!
hiçbir şey kapamadın ki. Ağzım yok benim.
Peki o zaman şöyle olsun. Fırtına kayıt yapacağız. Öneri kutusundaki bütün fikirleri hıp hızlıca geçiyoruz. Ve beğenmediğiniz olursa oy çokluğuyla geçebilirsiniz.
Ne? Yani şimdi mi?
Aynen öyle. Hazırlanın bakalım, kalkışa hazır olun. Çünkü başlıyoruz.
Bekle, daha yeni maceradan gelmedik.
Ya ben uyuyacaktım.
Oyunculuğu müthiş. Vegan olduğuna inanmak.
Mutlu gibiler.
Öyleler sanırım, değil mi?
Sence bu bittikten sonra belki seninle...
Dur, dur bir dakika, bu kötü bir şey.
Babacık Bubble'a kötüyü bir tanımlasana.
Bence onu deme bir daha. Bence öneri kutusu maceralarını benim maceralarımdan daha çok seviyorlar. Ne yapacağım?
Bence kendini öldür ya da git bir plaj partisi ver.
Neden küfretmeye başladın? Aa, boş ver. Reklamlar.
Ara verme zamanı.
Caine, şu an tam olarak ne yapıyoruz?
Ara veriyoruz.
Neden? Alo?
Ve şimdi devam ediyoruz.
Herkes karşı oy verdi. Sıkıldım, sonraki maceraya geçelim.
Sen maceranın parçası var.
Oyun için harika bir gece değil mi Bubble? Bugün sahada Big Tops'a karşı kötü Big Tops var.
Yok.
Ama önce Amerikan Marşı'nı söylemek üzere özel konuğumuzu alkışlarla karşılayalım.
Caine, buraya top lazım.
<laughs> Oh. Vay canına! Bir home run daha! Bir zabıda bir home run daha! Ve bu da 3'te 3 demek! Big Tops kazandı! Ama benim softball'um da böyle. Oyun bitti, yaşasın! Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir ki öneri kutusundaki fikirler aslında pek eğlenceli değilmiş. Caine'in fikirleri çok daha iyiymiş. Bugünkü maceramız en sevilen karakter ödülleri sponsorluğunda sizlerle. Bakalım büyük ödülün kazananı kim olacak? Bekleyin ve görün.
Hey Caine!
Seni bu çocuğu.
Evet Jax.
Baksana Zooble burada.
Siktim seni.
Aa, işte buradasın. Şak diye ışınlamama hiç gerek kalmadı. Ve iyi ki seni buldum. Ekipler eşit sayıda olmalı çünkü bugünkü macera bir takım macerası. Sahneye gelin bakalım. Yaklaşık 5.7 dakikaya buluşuruz. Ve bugünün macerası biraz kısa olacak. En sevilen karakter ödülleri yüzünden. Ama havalı yeteneklerinizi basına gösterip sigmalık taslamak için mükemmel bir fırsat.
Bu çok ağır.
Evet haklısın Bubble. Sizi geçen gün sopa bol oynarken izleyince düşündüm ki biz neden kendi spor etkinliğimizi yapmıyoruz ki? Ama benim icat ettiğim yepyeni sporlarla.
Çenemde.
Caine Ligi'nde neler var neler. 400 metre dikey tırısmak, çift bölümlü bugi yumurta topu, yanal yaramazlık, portakal spor, top koşusu, yürü top, koş yürü ve top top. Bu sporlar hepinizi kesinlikle...
Evet, üzgünüm ama ben şu tiplerle aynı takımda olmam.
Zooble, neden tek yaptığın koca karı gibi bık bık yapmak, ne istediğini anlayamıyorum.
Onun için öneri kutusu yapmıştık ya.
Öneri kutusu sadece iç drama yaratıyor. Yani bana uymaz.
Peki, gerçekten ne istediğimi duymak istiyor musun?
Ha, eyvah.
Ben seks yapabilmek istiyorum.
Yok artık.
Aa, merhaba Zooble. Neydi konumuz? Aa, evet, takım çalışması. Rüya takımı yaratmanın en önemli sırrıdır. Hop hop, varsaymak hakkında şöyle derler. Hem seni hem de benimi rezil eder.
Benim mi?
Caine ne diyor amına koyayım?
Merhaba, ben benim. Ve varsayımlarınızın itibarıma zarar vermesinden hiç memnun değilim.
Bunun için karakter mi yarattın?
Ne olursa olsun sizin aranızda epey bir gerginlik olduğu açık bence. Belki de bizim ihtiyacımız olan şey güven egzersizleridir.
Jax'in kollarına falan atlamam, baştan söyleyeyim.
Merak etme, bu çift taraflı bir güven testi olacak. İhaneti önlemek için hepiniz birbirinize güvenmek zorunda olacaksınız. Burası özel bir oda. İçeri girince sizi ne gören olur ne de duyan. Ve bu dolu bir silah.
Hayda.
A karakteri silahı alacak, özel odaya girip tüm mermileri çıkaracak. Sonra gelip B karakterine verecek. A'nın silahı boşalttığını umarak B karakteri silahın boş olduğuna güvenerek kendi kafasına ateş edecek. A karakteri de B'nin ona ateş etmeyeceğine güvenmek zorunda. Herkesin kurallara uyması ve birbirine güvenmesi için güzel bir sistem.
Biraz karışık görünüyor.
Karışık görünen sensin. Neyse Jax, sen başla.
Ne? O mu?
Bekle, ne yapmam gerekiyor? Ben dinlemiyorum. Ha.
Tamam, birbirimizi vuralım bari. Alın size silahlar. Umurumda değil artık.
Oley be!
Bu mu yani? Alın silahları, hadi bakalım mı?
Hadi bakalım demedim.
Biraz amaçsız gibi.
Nişangahı kullan.
Caine!
Tamam tamam. Takımlara dönüyoruz. İkişerli gruplar yapın. Her takımın 3 canı var. Hayatta kalan son takım kazanır. Mutlu musun?
Pek sayılmaz.
Artık benim problemim değil. Ödül töreni hazırlamam lazım. Siz de biraz kendi kendinize takılın. Takım kurmak için 5 dakikanız var. Süre bitince herkes serbest.
Caine.
Ne? Aa, evet. Bütün silahlar sirkte rastgele yerlere ışınlandı. Hadi bulun onları şampiyonlar. Bayanlar ve baylar, karşınızda en sevilen karakter ödülleri. Başlamadan önce en içten dileklerimle komiteye adaylarımızı inceleyip oyladıkları için teşekkür etmek istiyorum.
Seni seviyoruz Caine.
Susun lan.
Of tamam ya.
Ve ağzı en bozuk ödülü tabii ki de Zooble'a gidiyor.
Ha?
Pekala dostlar, şimdi sıra geldi herkesin beklediği o ana. Elbette en sevilen karakter ödülü. Bubble, çal bakalım davulu. Ve en sevilen karakter ödülü. Tebrikler, bu ödülün sahibi... Aa, benim tabii ki.
Aa, bekle. Yanlış okumuşum. Benim kazanmış.
Ödülü kazandığını varsaymamalıydın. Şimdi ikimiz de rezil olduk.